Evet. Bir top açılımında yine karşınızdayız. Bu sefer ülkemize gidiyoruz. Ülkemize, işte Türkiye'ye. Önce bir oyuncularımıza bakmamız lazım. Hakan Çalhanoğlu 92 overall'la geldi. OOS. Burak Yılmaz var. Çağlar. Ozan Tufan. Yusuf Yazıcı. Bunu istiyorum ben. 89 şut gücü var. Falsosu 91'e kadar çıkıyor. Çok iyi kart. 33 seviyede fulleniyor. 23 yaşında. Lille'de oynuyor. Yusuf'u çok istiyoruz. Bunları istemiyorum. Ama Okay, hayır hayır Okay, seni hiç istemiyorum. Uğurcan'ı da istemiyorum. Yusuf, Hakan Çalhanoğlu ve Çağlar Söyüncü üçlüsü. Bu üçünü istiyorum. Diğer, yani Burak'la Ozan Tufan'a da çok şey demem ama yine de ben bu üçünü istiyorum abi. Bu üçü. Hakan yüksekten pası da 2 yıldız ya. Çağlar. Çağlar'la direkt uzaklaştıracağız topu. Haydi bakalım, Bismillah diyoruz. Milli takıma, Türkiye'ye gidiyoruz. Yansın orası kırmızı beyaz. Evet. Türkiye'ye gitti. Haritada buldu Türkiye'yi. Sağ ayak. 10 numara. Hakan Çalhanoğlu verdi. Eyvallah Hakan. Inter'e transfer oldu. Bugün açıklandı. Milan'daydı geçen yıl. Inter'e geçti bu sene. Ezeli rakibine. Bakalım gelecek yıl Inter Milan maçında nasıl bir tepkiyle karşılaşacak Hakan Çalhanoğlu. Biz kadromuza aldık onu. İkinci top. Bir iptal diyelim. Bir daha diyelim. Bir girelim içine. Bir bakalım. İlk defa hurafeler deniyoruz. Çağlar gel be oğlum. Gel be Çağlar. Gel be Çağlar. Sen gelmezsen Yusuf da olur. Basalım mı? Basıyoruz. İkinci defa gidiyoruz. Kırmızı beyaz yanacak ekran. Türkiye'ye.
Türkiye'mize gidiyoruz. Ülkemize geliyoruz. Yansın ortalık. Yine sağ ayak. 4 numara. Allah'ım işte bu. O kadar istedik ki geldi. Söyüncü. Çağlar geldi. Koçum benim. Aslanım benim. Çağlar'ın bu sene Barcelona'ya transfer olacağı dedikoduları da çok dolaştı. Biz burada giydirdik formayı. İnşallah gerçekte de gerçekleşir. Sevdiğimiz bir isim. Hani karakterini de çok seviyorum Çağlar'ın. Ve son istediğimiz Yusuf. O müthiş raket gibi sol ayağıyla çok güzel goller atarız. Yaparız beraber bir şeyler Yusuf. Gel be oğlum. Gel be oğlum. Al topu gel Yusuf. Al topu gel. Hadi oğlum. Yusuf için. Yusuf Yazıcı için. Yansın buralar. Yansın. Yansın bu ekran. Hadi ya. Uğurcan Çakır'ı verdi. Uğurcan. Ya sana bilmiyorum çocuk. Efendi duruyorsun ama ısınamadım ya. Oynatmam ben seni. Oynatmam Uğurcan. Boşuna bana öyle bakma. Hakan'ı fullleyelim mi ya? Var mı ki elimizde ya DP? Hakan'a basacağım ya. Biraz. Biraz basayım Hakan abi. Çağlar 30'da fulleniyor. Yarı yarıya basalım. Onu sayma. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane basayım. 12 tane basayım. <clears throat> Hakan'a 48.000 DP verdik. Ve güzel. Bayağı da yükseldi ya. 17'ye kadar getirdik Hakan'ı. Çağlar'a da basalım. 12. Uğurcan sana basmayacağım. Gözümün içine bakıyorsun ama kal be oğlum. Bir 48.000, 44.000 pardon. <clears throat> Çağlar Söyüncü'ye defansif farkındalığına bakın. 96, 97'ye çıktı. Top kazanması mükemmel. Agresiflik süper. Hay maşallah oğlum ya. Hay maşallah. Bu da 94 overall'a geldi. Videoyu burada kapatıyorum. Güzel bir top açılımı oldu. 3'te 2. Ama en çok Yusuf istiyordum. Yalan değil. Hayırlısı olsun. Kalın sağlıcakla.